Evet dostlar. Bugün Code-man Soyağacı'ndan devam ediyoruz. Bu sefer bütün konsey üyeleri aynı yerde toplanacak ve Berat on beş yirmi birin, yani benim daha doğrusu, bazı şeyler yapmış olabilirim. Mod indirmiş olabilirim. Yani bilemem yani. Olabilirdi, olmayabilirdi. Olabilirdi, olmayabilirdi. Anladın? <laughs> O zaman let's go. Bekleyeyim biraz. Berat on beş yirmi birin bakış açısı. Pişt, Berat. Anasını satayım. Oğlum. Bura Code-man'in malikanesi mi lan? Beğendim ha. Namussuz iyi iş çıkarmış. Aha, biri gitti. Ama ses yapıyor ses. Oğlum, benim envanterdeki eşyaları görsen şaşırırsın. Korkmuyorum artık ondan.
Lan Code-man. Neredesin lan? Ulan böyle çoktan gözüktü. Aha orada. Lan namussuz. Çık lan karşıma, çık. Çık lan karşıma. Erkek sen çıkarsın oğlum. Sen hayırdır yeğen? Sen bize mi bulaşıyorsun? Ha bulaşayım. Adam akıllı bile yapamamışsın şunları. Hayırdır lan? Aç lan kapıyı, aç. Açmayacağım. Demek öyle. Açmıyormuş şimdi. Yo. Demek öyle. Peki başka bir yerden giriş buldum desem? Ne yaptın lan, duvarları mı kırdın? Ha anasını satayım, duvarları kırdım. Ulan ocağın sesi daha demin nereden geldi? Günaydın. Sana doğru geliyorum. Yani lan. Lan silahı nereden buldun sen? Mod yükledim desem. Yalan olmaz. Süper ol, süper ol. Neredesiniz? Aha. Hepinizi bağımlayacağım lan burada. Hepinizi geberteceğim oğlum. Hepinizi yakacağım. Hepinizi. Hepinizi. Hmm, burada bir tane efsane yatıyormuş. İyi uykular. Bekle, ne yapıyorsun? Kaçma lan. Ona ateş etsenize oğlum. Dolandırılmışız lan. Ağzına tükürdüm Code-man'e. Bak, ben bunları tekte hallediyorum, anla işte. Birazcık da yakalım malikaneni, değil mi ya? Aha gördüm onu.
Gel buraya gel gel. Dur lan. Oğlum mermileri de çok güçlü lan. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Ölüyorum lan. Find in the hole. Hadi. Aa, acıdı lan. Neredesin lan, neredesin? Ulan düşüncelerim komutla bile şu canımı artırırım oğlum. Neredesin lan, ağzına tükürdümün Code-man'e. Aha oradasın. Oğlum istediği kadar kaç la. Silahlarımdan kaçamazsın. Birazcık da bazukaya geçelim değil mi ya? Hayır. <coughs> Son sözlerini alayım Code-man. <laughs> Cidden komiksin. Benim ne zaman öldüğümü gördün. Beni asla yok edemezsin. Özellikle de benim sunucumda. Sen öyle san. Ya Allah! Geliyor, hazırlan. Ne geliyor lan? Atom bombası. Lan sakın. Bir saniye.
Bundan mermisi bitmiş. Code-man'cim canım benim. Mermi aldım. Neredesin? Görme lan hıyar. Aha gördüm seni. Piu. Piu demesen de yine ateş ediyormuş. Göndermene yapma lan. <laughs> İnan kadın. O sana gelseydi şu anda ölmüştüm biliyorsun değil mi? Piu. Hayır, hayır. Yüz, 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 yüz. Şimdi. Lan o ne? Eh, bu seni oyalar. <laughs> Bakıyorum da sen de boğuluyorsun. Dur konuşalım. Dur konuşalım. Ne istiyorsun? Ölümünü istiyorum. Sen ateş edesiye kadar çoktan kaçmış olur. Sen öyle san. Bunun tadına bak. Hı.
Doldurmuş olmam lazım. Ne? İşte geliyor. Bunun tadına bak. Lan. Dur, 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 dur. Iskaladın. Patlama sesini duydun mu peki? Ee, hayır ama ısla. Iskaladın herhalde. Yo. Hala mermi içinde. Hayır, hayır, gelme, gelme. Evet. Ayağına doğru nişan alalım. Aa, a- ayağım. Evet, son sözünü alalım. Sen bir hıyarın olsun. Hı, şaşırmadım. Bunun tadına bak. Sıra bunda. Hayır, hayır, hayır. Bakalım sen öldükten sonra diğer efsaneler kolayca hayata dönebilecek mi? Banını kaldırmamıştım, hiçbirinin üşenmiştim. Allah kahretsin. Bye bye. Oh. Code-man banlandı. <laughs> İşte öyle olur aslan parçası. Benimle oynamayacağım. Brut. Sakin olun. Kontrolümün altında her şey. Code-man bağlandı diye bir ses duyduk. Doğru mu? Doğrudur. Hadi gidelim. Canım sıkıldı burada. Gitme zamanı man. Ekranıma bir şeyler oluyor sürekli. Neyse ya, geçicidir herhalde.
Aha, Lady'yi de gördüm. Kesin az canı kaldı. Lady, kaçışın yok. Heh. Şuna bak. Başka bir evrene mi kaçmaya çalışıyorsun sen? Enayi. Yeterince malzemem yok. Şimdi senin neyle öldüreceğini seçtim. Hani hinde hor. Hadi lan. Hayır, yapma, yapma. Siper alın. Birazdan patlar. Hayır, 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 hayır. Lady banlandı. E, e, Serminana, e, e, vaka vaka, e, e, Serminana, a, a. Huni, huni, Afrika, huni, huni, Afrika, huni, huni, Afrika, huni, huni, Afrika. Oy. Uç, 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 uç. Uç, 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 uç.
E burayı ne yapacağız? Siz onu bana bırak. Madem Code-man artık öldü, bu sunucuyu da o hak etmiyor. Yağmur kapatıyorum. Ulan admin mi oldun? He. Komutlarla aldım adminliği. Artık buraya yanar. Hadi geçmiş olsun. Ben sorumlu değilim. Yalnız bunun intikamını alır mı sizce Code-man? Vallahi alabilir. En son bizim köyü kırpmıştı. Ama intikamını almıştık. Şöyle yakayım. Hadi Berat ya gidelim. Oğlum bir durun ya. İki patlatayım yakayım dedim burayı ya. Şurayı da yapalım. Yanınızda çakma olan var mı? Bende var. İyi ver. Gerçi sen admin değil miydi? Niye almıyor? Ana unutmuşum la. Neyse. Her yeri gıcır gıcır yakalım. İçeriye de şöyle. Burası Code-man'ın odasıydı eskiden. Artık değil.
Yorumlara dostlarım ve takipçilerim, yorumlara konseyi Code-man'in içinden geçti yazar mısınız lütfen? Adamla dalga geçer gibi yaktık lan. Arenasını da yakalım. Yalnız bir şey değil mi? Enfes oldu ha. Mangal gibi. Tabi oğlum, ne sandın? Yüce Usta geldi. Yüce Usta mı? Nerede? Grandmaster hoş geldin. Berat ne yapıyorsun burada? Ya Code-man'i öldürdükten sonra adminliği alayım dedim. Onun malikanesini yaktım. Hmm, güzel güzel. İyisine yakmışsın bakıyorum da. Eh, yapıyoruz öyle şeyler. O zaman konsey kalesinde görüşürüz. Görüşürüz. İlk önce giden kazanır. Adam ışınlanıyor. Ne bekliyordun ki? Doğru. Daha hızlı yakayım. Bir saniye daha.
Admin modundayken harika gözüküyor Berat ya. Bak bak bak. Bak eğer buradan girseydik bizi tarayacaklardı. Akıllıca. Code-man gibi bir beyinsizden zekice bir hareket. Ne gülüyorsun bana ya? Doğruları söylüyorum. Tamam işte doğruyu söylediğin için gülüyorum. Niye titriyorsun lan? Yo, titremiyorum. Gelin gidelim. Ama ilk önce siz gidin. Ben bir şey yapacağım. Ne yapacağım? Ya oğlum ya hala yakıyor musun cidden? He. İçeriği yakmazsam olmaz. Bir de T N T al, T N T, T N T. T N T yazayım. T N T. Her yere döşeyeceğim. Aha patlıyor. Lan portala gelmesin. Haydi. <laughs> Portal baka girmiş arası. İyi iyi. Ben şöyle şurayı da yakayım. Dur dur. Bu arada dostlar, bu serinin son bölümünde ne yapacağım söyleyeyim.
Son bölümünde ne yapacağım? Code-man'in balonu açıp burayı göstereceğim. <laughs> Evet, biliyorum, ben bir tam bir adam değilim. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın. O zaman ben kaçar. Watcha!